Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu hazırladığım Advent Calendar kutusunu, sürpriz kutu açılımını yapacağız. Irmak heyecandan hiç durmadı.
Arkadaşlar annem bana bir yılbaşı kutusu hazırlamış. Videosunu çekmiş ben okuldayken. Anneciğim hediyemi getirir misin lütfen?
Getiremem lütfen. Daha yeni yıla o kadar çok zaman var ki.
28 gün.
Evet ama bu 28 gün yok. 14 gün falan var. Durmuyor. Sabahtan beri hadi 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 hadi. Getireceğim şimdi, tek tek açacak mısın? Hazır mısın? Irmak'cığım.
Gözümü kapatayım mı?
Evet, gözünü kapat.
3, 2.
Şimdi açabilirsin gözünü. Kocaman kutu, bunu zaten arkadaşlarla birlikte hazırlamıştık. Gerçekten dışarıdan alsam çok pahalı bir şey olacaktı.
Niye açılmıyor?
Ama biz içeride yapmayı tercih ettik.
Anne çok teşekkür ederim.
Hayır, daha başlamadın. Tek tek kutuları açacaksın böyle bir.
Gloss mu bu?
Bilmiyorum. Glosso bence.
Bence de.
Bunlar sığmadığı için üstüne koydum.
Çok teşekkür ederim yine de. İlk önce birden başlıyorum.
Başla bakalım birden.
Ne gelecek? Aa! Çok güzel anne. Çok teşekkür ederim.
Ama dur. Sen ikiden bir sırayla yapma. Gözünü kapat, seç bir tanesi. Bunlardan iki tane kutu da boş.
Bu.
<laughs> İkiyi seçtik yine ya. Ama burada aç, burada aç da biz de bak.
Papırdak. <laughs>
Cookie'de. Heh. Evet anneciğim.
Arkadaşlar papırdak. Papırdak kardeşi ya da bebeği olabilir. Bunu anahtarlığıma asacağım. Yani çantama.
Şöyle.
Şimdi bir daha açıyorum. Bu. Ne? Ne var? Tırnak mı? Vay.
Ne o? Dilim mi tutuldu?
<laughs> Çok güzel. En pahalı ruj.
Öyle mi? Pahalı olması önemli değil bence.
Hani,
Ama kutularımızın ağzını geri kapatalım.
bu sefer 5'i açıyorum.
Böyle olmaz. Düzensiz olmaz.
Tamam. Bu sefer 5'i
Bir şey aç bakalım.
açıyorum dedim.
Ne o?
Bu ne? Şampuan.
Açma açma.
Koklayacağım.
Kokla.
Çok güzel kokuyor. Bal. Direkt bal.
Elime birazcık da anladım.
Bir şey olmaz.
Dur bunu da kapatalım.
Kutularımız. Ama nasıl hazırlamışım arkadaşlar. Allah için bir söyleyin.
Şimdi dördü açıyorum.
Yani size birisi böyle bir şey yapsa.
Anne ne
Yavaş aç, tırnaklar uçabilir eğer tırnak varsa.
bu?
Highlighter.
Abi sen şakasın şu anda. Kutumuzu kapatalım. Dur şunları buraya.
Bir de Irmak zaten kutu açmaya bayılır.
Evet. Kutu açma hastasıyım.
Hala her şeyin en kalitelisini aldım gerçekten.
Kutu açma hastasıyımdır.
Bakın şöyle.
Bir.
Ellerimle hazırladım, ellerimle.
Çok teşekkür ederim. Şimdi dördü. Bunu açmıştık değil mi?
Evet, ben seni ağlar diye bekliyordum ama ağlamadım.
Altı. Bundan çok ümitliyim.
Aslında biz bunlardan bir de çam ağacı yapabiliriz bak.
Yine aynısı.
Aynısı değil. Birisi saç kremi, birisi.
Saç kremi. Ama neyse güzelmiş.
Aa, neyse güzelmiş.
7. Bunda tırnak var.
Gerçekten bunun da çam ağacı mı yapsak?
Anne bunda tırnak var değil mi?
Bilmiyorum.
Tırnak var kesin. Tırnak var. Ses duydum. Bak dedim sana tırnak var diye.
Evet arkadaşlar, beraber biz bunu boşaltmıştık hatırlıyorsanız. Çünkü sığmamıştı. Şöyle önüme takma tırnak aldım.
<laughs>
Bakayım. Bakayım. Kamerayı göstersin anneciğim.
Cookie oradan ne yapıyor?
Yapsın, o ağlıyor.
Bunu da kapatalım. <laughs> Çam ağacımız yükseliyor.
Evet, çam ağacımızı yükseltiyoruz şöyle.
Son 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Zaten neyse söylemeyeceğim.
Neyse. <laughs> Anne. Buna ne var? <laughs>
Highlighter.
Yine bir highlighter. Bunu görmüştüm annemde. Aynısından almış. Değil mi? Evet, bunu kapatıyoruz. Artık devrilmeye başlayacak.
Çam ağacı güzel oldu ha.
Evet, annem bizim evdeki ojeyi koymuş. Bunu görmüştüm.
Ay, her şeyi de görmüşsün insan yani, olur mu öyle?
Ama kendi evimdeki ojeyi görmüşsün. Ben hep
Tamam, bulamadım yani, şunların hatırına insan tamam der.
bu boş. Kesin yine evdeki bir şey koymuş.
<laughs> Dur içeyim.
Bakalım, bakayım. Bakayım.
Dur süreyim. Parladı mı?
Evet.
Arkadaşlar 12'yi de açtık, bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bana söylemek istediğin bir şey yok mu?
Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Bu dünyadaki en iyi annesi sensin annişkom.
Çam ağacımız.
Şimdi...
Üstüne de şöyle papırdağı koyalım.
Hayır dur. Dur daha değil. Var. Dur dur.
Abo, kaç tane kutu var.
12. <laughs>
Çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Teşekkürler.